Üniversitemizin tıp fakültesinin geldiği nokta belli. Bölgeye hizmet eden, uluslararası hastası olan bir tıp fakültemiz var. Tıp fakültesindeki her bir hocamız kendi alanında büyük işler yapmakta. Dolayısıyla hasta sayısı gün ve gün artmaktadır. Son 15 günlük ortalama hastane rakamımız 9000 kişi müracaat etmektedir. 9000 hasta üniversitemizin tıp fakültesi hastanesine giriş yapmaktadır. Bu da eskiye göre oldukça ciddi bir rakamdır. Eski rakamlar 4000, 5000 civarındaydı. Bu artışın sebebi nedir? Tabii ki pandemi sonrası insanların belki sağlık ihtiyaçlarının artışı olabilir. Diğer taraftan da pandemi dolayısıyla da hizmet kalitesinin ve yapılan ileri teknik uygulamaların fark edilmesi de olabilir. Biz hastanemizi büyütmek ve Denizli'mizin, bölgemizin ihtiyaçlarını artırmak için ek bir bina olarak çocuk hastanesinin yapılmasını öngördük. Çocuk hastanesi binamıza ek olarak yapılacak ve şu anda mevcut olan çocuk bölümlerinin de yeni yapılan hastaneye taşınmasıyla oluşacak olan boşluğu da yanık merkezi gibi değişik ve hastanemizde olmayan merkezlerle donatacağız. Bu da tam teşekküllü dediğimiz tıbbın tüm sahalarını içeren bir hastane hüviyetine kavuşacağız.